Son bir yere bakmasının değişik sebepleri olabilir. Mesela iktidara yeni gelmişse parti, ilk yıllarda geçmiş dönemin etkileri devam ediyor olabilir. Yani son yıllar daha iyi bilgi veriyor parti hakkında olabilir. Tabii bu A K P için geçerli değil. Bir de şu olabilir. Geçme, se-, seçmen geçmişe değil de geleceğe bakıyor olabilir. Geleceğin en iyi göstergesi son yıl olabilir. Tabii onun dışında unutuyor olabilir. Yani hafıza şey olabilir. Mesela Amerika'da Reagan seçildiği zaman, seçildikten sonra ilk seçimde şey oldu, enflasyonu düşürmek için frenlere bastı. İşsizlik son derece arttı. Dönemin ortasında zirvedeydi. Ondan sonra tekrar aynı seviyeye düştü. Fakat enflasyon da düşmüş oldu bu arada. Ee, bir sonraki seçimde anketlerde o şey diyordu. Bana oy vermeyin. Eğer dört yıl öncesinden daha iyi değilseniz bana oy vermeyin. dört yıl öncesinden daha iyiyseniz oyunuzu bana verin diyordu. Ee, seçmenler e, sandıktan çıkarken exit e, anketi yapıyorlar. E, soruyorlar seçmene kime verdin oyunu? Reagan'a verdim. Niye verdin? İşsizliği düşürdü diyor. Yani adam iki sene işsizlik artmış, tekrar düşmüş. Fakat adam son tarafını hatırladığı için işsizlik düştü diye biliyor dönem boyunca. Yani demek bir hafıza kaybı da mevzu bahis yani.